Herkese selam. Çok sevilen şu renkli tokaların yapılışını anlatacağım bugün. Şöyle elimde 4 tane örneğim var. Şunları göstermek istiyorum. Şunun renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Şu an bunlar ütülü değil. Şöyle elimizle düzeltip bir kat ütü yaparsak daha şık ve daha güzel duruyor. Şöyle 4 renk olarak örnek göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Şöyle elimde 2 tane koton ipim var. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Her tür iple örülebiliyor. Mesela şu tokada şöyle simli bir ip kullandım. Çoğunlukla kullandığım şu iplerin markasını açıklama bölümüne yazacağım. 3 milimetrelik tığım var. Bir tane makas. Şöyle küçük lastiklerim var benim, rengarenk. İstediğiniz genişlikte lastiklerle örebilirsiniz ama çok geniş lastiklerle ördüğünüzde şöyle açıldığında içindeki şu lastikler çok fazla gözüküyor. Hoş durmuyor. Bence şöyle küçük bir lastik tercih ederseniz daha güzel olur. Çünkü ördüğünüzde zaten bir tık açılıyor. Mesela bu lastik şöyle ördüğünüzde şu genişliğe kadar geliyor. Başlayalım. Şöyle renkli bir ipim var. İçinden geçirip düğüm atıyorum. Ve örmeye başlayacağım. Şöyle kalan ipi içinden geçirmiyorum çünkü lastik genişlediğinde içinden çıkıyor. Şöyle kesiyorum ve başlıyorum. Lastiğin etrafına şöyle sık iğne yapıyorum. Herhangi bir sayısı yok. İstediğiniz kadar sık iğne yapabilirsiniz. Daha böyle volümlü, şöyle daha böyle nasıl söyleyeyim. Mesela şunda daha az sık iğne atıldığı için bir tık daha düz duruyor. Daha volümlü durmasını istiyorsanız daha çok sık iğne yapacağız. Şöyle ben daha volümlü durması için sık iğnelerimi atıyorum. En son şöyle tutup sık iğnelerimi birleştiriyorum.
Tekrardan sıkıştırıyorum. Aslında çok kolay ve kısa sürüyor örmesi. Çok istenildiği için şöyle bir iki saatlik bir aram vardı. Çekmek istedim. Şöyle tekrardan birleştiriyorum. Yani göz kararı şu sık iğneler şöyle birleştiğinde aralarında hiçbir boşluk olmayacak. Şöyle lastiğim hiç gözükmüyor. Şöyle örmeye devam ediyorum. Şimdi ipimi şuradan kesiyorum şöyle. İlk yaptığım sık iğnenin başındaki başağa batarak birleştiriyorum. Ve bir tane zincir atıyorum. Şimdi şu ipimi içeriden geçirip güzel bir şekilde düğüm atacağım. Evet, şimdi lastiğimizi şöyle kapladık. Şimdi ikinci rengimi alıyorum. Ben gri tercih ettim. Siz şöyle renkli bir ip kullanacaksanız eğer içindeki renklerden herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Çok şık duruyor. Mesela şöyle içine fıstık yeşilli kullandım. Gri de şöyle duruyor. Şöyle ipimi aldım. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Bir tane yaptığım sık iğneden ipimi çıkartıp yine güzel bir şekilde düğüm atıyorum.
Evet, düğümümü attım ve başlıyorum. Şimdi her sık iğneye çift batacağım. Yani şöyle, şimdi şuradaki sık iğneme batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan aynı boşluğa batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi sıradaki sık iğneme batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğa batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani toplam burada 40 tane sık iğne yaptıysam ikinci sırada 80 tane sık iğnem olacak. Her sıraya, her sık iğneye çift batmış olacağım. Tekrardan sıradaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrardan sıradaki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Aynı boşluğa batarak bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Her boşluğa 2 tane sık iğne yapacağım. Evet, şimdi sıra sonuna kadar ördüm. Şöyle volümlerim oluşmaya başladı. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. Bir üst sırada da aynı şekilde devam edeceğim. Sık iğne örmeye başlayacağım. Şöyle bir üst sırada 2 tane zincir atarak başlıyorum. Şimdi her sık iğnenin başına batarak bir tane sık iğne yapacağım. Her sık iğnenin başına batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Herhangi bir artırma işlemi yapmayacağım. Gri ipimle toplam 5 sıra örüp geliyorum. Evet, şöyle 5 sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi en son sırayı şöyle renkli ipimle geçeceğim. Kalan ipimi diğer sık iğnelerden şöyle geçirip arka taraftan düğüm atacağım.
Bu ipimi kesmiyorum. En son şuraya kadar ördüğümde şu ipimle düğüm atacağım. Şöyle tekrardan her sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Şöyle ipimi kesip şurada kalan bir ipim vardı. İlk sık iğnemi yaptığımda şöyle bir düğüm atıyorum. Tekrardan bir düğüm daha atıyorum. Sıkı olduğunu düşündüğünüz noktaya kadar düğüm atabilirsiniz. Ve şöyle tokamız bitti. En son şöyle elinizle düzeltip ütü yapabilirsiniz. Daha şık duruyor. Evet, tokamızın son hali şu şekilde, çok şık, çok tatlı bir toka oldu. Şöyle kısa bir şekilde anlatmak istedim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Kullandığım iplerin markasını açıklama bölümüne yazacağım. Koton ip tavsiye ediyorum ama istediğiniz her tür iple örebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.